Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tunahan, Clash Royale'in yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle önceki çekilişimizin hakkında bir şeyler söyleyeceğim. Önceki üç kişi de arkadaşlar bize ulaşmadı. Nedense e, şu an isimlerini tam hatırlayamıyorum ama o videoya girer, girerseniz yani e, i butonundan da gidebilirsiniz o videoya arkadaşlar. O üç kişi bana hala ulaşmadığı için ben bu videoyu, bu hesabı tekrardan kullan oynamadığım için çekilişe sunuyorum arkadaşlar. Ee, önceki videoya katıldım yazanlar bu videoda şey olarak sayılmayacak. Katıldı olarak herkes bir daha bu videonun altına katıldım ve katıldım yazması gerek ve abone olması gerek arkadaşlar. Ee, arkadaşlarınıza söyleyin, herkes katılsın. Bir hesap verdik, ikincisini ikincisinde üç kişi de bana ulaşmadığı için ee, hesap bana kaldı şu an. Yani ben oynamadığım için sizlerin sizlerin yararlanması için ben bu hesabı sizlere veriyorum arkadaşlar. Şurada Barbara sekiz yapacağız şimdi. Birazdan yaparım, ben kasarım. Ee, ya belki de yapmam. Şuradan şunları verin. Ee, abone yani çekilişe katılmak için arkadaşlar bir abone olmak, iki e, videoya like atıp e, katıldım yazmak aşağıya. Arkadaşlarınıza da söylerseniz ve bu çekilişe böyle bir yüz yüz elli kişi katılırsa arkadaşlar çok sevinirim. Ee, bir dahaki Clash Royale videolarına görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın. Bay bay.